Bu video HousePoint işbirliğiyle hazırlanmıştır. Türkiye'de ev, arsa almak ya da satmak için siz de HousePoint ile irtibata geçebilirsiniz. Doğru yatırım kazandırır. Merhaba değerli izleyicilerimiz, yayınımıza hoş geldiniz. Avrupa Birliği'nin en zengin, en büyük ülkesi olan Almanya'da emeklilerin durumu maalesef hiç de iç açıcı değil. C D U'nun başkanı olan, seçimlerden zaferle çıkan C D U'nun başkanı olan Merz, herkesin iki bin beş yüz euro emekli maaşı alacağı yeni bir sistemi açıkladı. Önce bakalım nasıl olacak? Vatandaş nasıl iki bin beş yüz euro emekli maaşı alacak? Açıklanan bu yeni sistemle altı ile on sekiz yaş arasındaki gençlerin, çocukların her ay kasasına devlet tarafından on euro konulacak. on iki yıl sonunda bu fonda bin beş yüz altmış euro birikmiş olacak. on sekiz yaşından sonra bireyler, kişiler bu fondaki paranın miktarını ödeme yaparak, çalışarak arttırabilecek. on sekiz yaşından itibaren aylık yüz otuz yedi euro yatırım yapan bir kişi emekliliğine kadar üç yüz yetmiş sekiz bin sekiz yüz on üç euro biriktirebilecek. Bu birikim emeklilikte aylık iki bin beş yüz euro net maaşa denk geliyor deniliyor. Şimdi arkadaşlar kulağa hoş geliyor değil mi? iki bin beş yüz euro Almanya'da emekli maaşı. Şimdi bakın, Almanya'da maalesef emekliler otuz otuz beş yıl çalışıp bir kenara itilen, artık sizinle işimiz bitti denilen bir kesim. Yaklaşık yirmi altı milyon kişi emekli maaşı alıyor. seksen üç milyon nüfus var. Almış oldukları maaşlar çok düşük. Özellikle de bizim vatandaşlarımızın maaşları Almanya'daki göçmenler içerisindeki en düşüğü. beş yüz altı yüz euro maaş alan vatandaşlarımız var. Bir kere bu ne demek? Bu bir kere emek sömürüsü demek. Almanya'da insanca yaşayabilmek için en düşük emekli maaşının bin beş yüz euro olması gerekiyor. En düşük maaş. Ama Almanya gibi süper bir ekonomik güç emekliyi elinin tersiyle kenara atmış vaziyette. Bu maaşlarla özellikle de son beş yılda artan yaşam maliyetleri nedeniyle emekli sosyalin kapısından ayrılamıyor.
Maalesef bu noktaya geldi. Şimdi Almanya, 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 Almanya deniliyor ya. Artık eski Almanya yok. Özellikle de bakın pandemi, pandemiden sonra da Rusya-Ukrayna savaşı ile beraber Almanya ekonomik olarak hiç son elli yılda görülmediği kadar büyük bir krizin içerisine girdi. Bunun faturasını da emekliye, maaşla çalışan işçiye kestiler. Şimdi Scholz ne yaptı? Geldi, iktidar olmuştu. Dedi ki ben ekonomiyi düzelteceğim dedi. İktidarda bulundu. İlk günden bugüne kadar maalesef Scholz Almanya ekonomisini bir adım bile ileriye götüremedi. Almanya'nın bu iyi günleri. Ben iki bin beş yüz euro emekli maaşıyla, yani bu ne demek? otuz kırk yıl sonrayı planlıyorlar demek. Peki şimdiki emekliler ne olacak? on sekiz yaşından büyük çalışma hayatına başlamış olan insanlarla ilgili durum ne? Hiçbir açıklama yok. Bana göre tamam doğru bir adım ama mevcut şartlar içerisinde mevcut emekliler için, çalışanlar için hiçbir anlam ifade etmiyor. Bir noktadan düzeltmek gerekiyor mu? Evet, başlamak gerekiyor. Saygı duyuyorum buna. Ama emekli Almanya'da, hatta Avrupa'nın tamamında yok sayılmak isteniyor. Emeklilik yaşı Avrupa ülkelerinin çoğunda yükseltiliyor. İnsanlar isyan bayraklarını açıyorlar. Bakın. Şimdi herkes sosyal yardıma güveniyor değil mi? Şunu unutmayın. Sosyal yardımlar da bu şekilde devam etmeyecek. Sosyal yardımlar da kesilecek. Artık Avrupa ekonomisi sürdürülebilir bir noktada değil. Ne diyorlar? Biz göçmen istemiyoruz diyorlar. Neden? Ekonomiden dolayı. Göçmene ihtiyaçları olmasına rağmen, iş gücüne ihtiyaçları olmasına rağmen biz göçmen istemiyoruz diyorlar. A F D denilen parti. Arkadaşlar neden bu kadar oy aldı? Temel sebep şu. Bir, göçmen düşmanlığı. İki, bana göre en önemli neden aslında ekonomi. Scholz neden gitti? Ekonomi yüzünden. Koalisyon neden dağıldı? Ekonomi yüzünden. Ülkeyi yönetemedi. Bakın en önemli kilit sorun şu. Bak. İnsanlar en temel insani hak olan barınma ihtiyacını karşılayamıyor. Yani ev sorunu. Kiralar Almanya'da ve Avrupa'da patlamış vaziyette. Evet, insanlar kazandıklarının büyük bir bölümünü kiraya, faturaya, arabanın benzinine, yani yaşam maliyetine harcıyor. Eskisi gibi ben para biriktireyim, Türkiye'de ev alayım falan. Bunlar azaldı. Yok demiyorum. Allah herkesin işini, gücünü daha da iyi etsin ama sayı azaldı.
Maalesef bu tablo her geçen gün daha da kötüye gidiyor. Peki bu saatten sonra ne olacak? Söyleyeyim size. Herkes kemerlerini daha çok sıkmak zorunda. Zaten şunu söylemeye gerek yok diye düşünüyorum. Bir evde iki kişi çalışmıyorsa geçinmek artık kolay değil. Devlete sırtını yaslamış olanlar var biliyorsunuz. Göreceksiniz. Bu sosyal yardımları da azaltacaklar. Kökten kaldıramazlar ama düşürecekler. Şunun için söylüyorum bunu değerli izleyicilerimiz. Bu durum sürdürülebilir bir durum değil çünkü. Sen gel Almanya'da çalışma imkanı varken çalışma. Olacak iş mi bu? Ha, sağlık nedeniyle sorunları olanları falan ayrı tutuyorum. Yani bir problemi vardır vesaire, onları ayrı tutuyorum ama gerçekten çalışmak için hiçbir sağlık engeli olmayan insanlar bile devlete sırtını yaslamış vaziyette. Bakın tanıdığım biri var, anlatayım. Üç tane çocuk var. Ayda iki bin beş yüz euro civarında işte kira yardımıyla beraber toplamda devletten katkı alıyor. Diyor ki ben çalışsam zaten bu kadar para alamayacağım diyor. Ne gerek var diyor. İşte sistem yanlış. Eli ayağı tutuyor mu? Tutuyor. Var mı bir sağlık sorunu? Yok. Neden çalışmıyorsun kardeşim? Devletin de bunu çağırması lazım. Gel be kardeşim. Biz sana iş veriyoruz, beğenmiyorsun. Git görüş diyoruz, görüşmüyorsun. Demesi lazım ki biraz toparlasınlar. Diyecekler bunlar arkadaşlar. Yani benim bildiğimi, senin bildiğini Alman siyasetçi daha iyi biliyor. Bu devlete yapışmış olanlarla ilgili bir ayıklama yapacaklar. Ama söz emeklilerden açıldı. Emeklilerin durumu perişan. Perişanlık. Bu iyi günler inşallah yanılıyoruzdur. İnşallah en kısa zamanda her şey daha da iyi bir hale gelir. Bugün Türkiye'nin en gözde kentlerinden bir tanesi olan İstanbul'un Beylikdüzü ilçesindeyiz. Deniz manzaralı dört tane sıfır villayı sizlere anlatmaya çalışacağım. Üstelik çok özel bir fiyattan House Point farkıyla ekranlarınıza getireceğim. Eğer siz de geleceğinize dair bir adım atmak istiyorsanız, bu muhteşem villalardan birine, müstakil villalardan birine sahip olmak istiyorsanız bu yayınımızı sonuna kadar dikkatli bir şekilde lütfen takip edin. Evet, villaya girdiğinizde sağ tarafınızda büyük bir salon var ve üst katlara ya da aşağıya inmek isterseniz, nitekim aşağısı villanın altı kapalı otopark. Her villada asansör bulunuyor. Siz ister üst kata isterseniz de aşağıya inebilirsiniz, çıkabilirsiniz.
Bana göre bu villaların en güzel yeri evinizden çıkıyorsunuz, havuzunuza giriyorsunuz. Dört villanın kendine özel dört tane havuzu var. Evet, size aynı zamanda bir tatil hayatında yaşam sunan villalar, akıllı villalar bunlar. Hal böyle olunca siz de sevdiklerinizle birlikte, ailenizle birlikte burada güzel zaman geçirebilirsiniz. Yan yana dört tane villada siz istediğiniz yaşamı sürebilirsiniz. Sevdiklerinizle birlikte bu villalara sahip olabilirsiniz. Girişte bu büyük salondan sonra geldiğimiz bu koridorda bir banyo var. Bunun yanı sıra şimdi giriş katındaki mutfağı ben size gösteriyorum. Daha sıfır bir villa, hiç kullanılmadı gördüğünüz gibi. Tamamlanacak olan ufak tefek şeyleri var. Bunların hepsi tamamlanacak. Siz aldığınızda anahtar teslimi verilecek. Gördüğünüz bu alan giriş katındaki mutfak. Çünkü üst katlarda da mutfaklar mevcut. Tüm kullanılan değerli izleyicilerimiz dolaplar birinci sınıf malzemeden üretilmiş vaziyette ve hepsi gerçekten kalite olarak da kendisini gösteriyor. Kullanılacak olan evyeler, bunun yanı sıra ankastreler vesaire hepsi dünya markası, en iyi markalar. Yine aynı şekilde bu mutfaktan da arzu ederseniz bahçenize de çıkabilirsiniz. Burada da bir kapı var. Giriş katındaki mutfaktan sonra şimdi size bu villamızın üst katlarını göstereceğim. Ardından da aşağıya otoparka, kapalı otoparka ineceğiz. Evet, villamızın şimdi birinci katındayız. Değerli izleyicilerimiz, hem sağ tarafımda hem de sol tarafımda odalar var. Aynı zamanda bir giyinme dolaplarının olduğu bir alan var ve bunun yanı sıra banyo, tuvalet de mevcut. Gelin beraber birinci kata bakalım. Birinci kattaki yatak odasına, büyük master yatak odası diyebileceğimiz bu odaya geldik. Hemen sol tarafımızda banyosu, tuvaleti ve bunun yanı sıra giyinme odası da mevcut. Değerli izleyicilerimiz, şık dolaplardan burası yapılmış vaziyette ve şunun da altını çizelim. Bütün odalar çok ferah, banyo, tuvalet çok ferah ve geniş. Bakın daireler sıfır olduğu için kapılar da şu anda hala bu naylonlarla kaplı. Bunu da söylememizde fayda var. Alan kişi ilk kez oturacak ve her şeyi dört dörtlük bir şekilde kendisine temizlenmiş halde teslim edilecek. Villamızın en üst katındayız. Burası da gerçekten muhteşem. Hemen bulunduğumuz alan çok büyük bir alan ve terasa çıkıyor aynı zamanda. Öncelikle terası sizlere göstermek istiyorum. Muhteşem deniz manzarası var. Bunu da şimdi ekranda izliyorsunuz. Gerçekten Marmara Denizi'ne hakim bir nokta, muhteşem bir nokta. Terastan şimdi bu en üst kattaki diğer odalarımıza geçiyoruz. Bakalım en üst katında villamızın başka neler var. En üst katımızda yine sağda asansörümüz var. Solda da burada büyük bir banyo, tuvalet mevcut. Bana göre çocuklar burayı çok sevecek. Aynı zamanda aydınlık, ferah bir oda. Evet, eksi bire geldik. Otopark katı. Sadece otoparka çıkış yok değerli izleyicilerimiz. Bakın burada villamızın bir hamamı var. Az önce de ifade ettiğim gibi ufak tefek eksiklikleri var, bitmek üzere. Ancak şimdiden bu fırsat fiyatlı villayı sizlere tanıtmak, göstermek istedim. Evet, şimdi de villamızın saunasına bakalım. Gördüğünüz gibi en az altı kişilik büyük, geniş bir sauna mevcut. Saunamızdan çıktıktan sonra değerli izleyicilerimiz hemen yanında ise büyük bir banyo var. Hemen bu banyoyu da sizlere göstermek istiyorum. Hamam, sauna, banyo bitti mi? Hayır. Burada da otoparka çıkmadan önce büyük, geniş, ferah bir alan var. Fazla eşyalarınızı buraya koyabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok geniş, ferah bir alan. Şimdi sırada otopark var. Villanıza kapalı otoparktan giriyorsunuz. Şimdi de otoparka geçelim. Otoparkımıza çıktık. Değerli izleyicilerimiz, çok geniş, ferah bir otopark. Buraya herhalde yedi sekiz tane aracınızı çok rahat bir şekilde yerleştirebilirsiniz. Şunu da altını çizelim değerli izleyicilerimiz, yerler birinci sınıf epoksi. Evet, toz, toprak vesaire zaten olması mümkün değil. Her şey birinci sınıf malzemeden yapılmış. Yapan mimarlar, mühendisler hiçbir şeyden kaçmamış. Bunu da altını çizmemizde fayda var. Hakkını teslim etmemiz gerekiyor.
Villalarımızı gördünüz, izlediniz, umarım beğendiniz. Tabii en çok sorulan soru şu: ne kadar? Değerli izleyicilerimiz, bu villalarımız, dört tane villamız var. İstediğinizi seçebilirsiniz. Fiyatına gelince de kırk altı milyon lira. HOUSE Point ile bunun için iletişime geçmeniz, ekranın altındaki telefon numarasıyla dünyanın her yerinden iletişime geçmeniz yeterli. Dünyanın neresinde olursanız olun bu villalara sahip olabilirsiniz ve tapunuzu hemen alabilirsiniz. Şimdiden herkesin hayalinde olan, gönlünde olan olsun diyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.